Merhaba, on dördüncü anlatım videomuza hoş geldiniz. Eğer siz de hazırsanız başlıyorum. Akademi giriş sınavı, Eğitimin Temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi konu anlatımlı kitabımızın özetlenmesiyle oluşturduğumuz anlatım videolarımıza on dördüncü anlatımımız ile devam ediyoruz. İyi seyirler. Türkiye Cumhuriyeti döneminde eğitim, gelişim süreci ve reformlar. Cumhuriyet dönemi eğitimi, milli mücadele sırasında başlayan bir yeniden yapılanma sürecinin sonucunda şekillenmiştir. Tevhid-i Tedrisat Kanunu bin dokuz yüz yirmi dört. Eğitimde ikili yapı kaldırılmış, tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı çatısı altında birleştirilmiştir. Fatih Projesi iki bin on iki. Eğitimde teknoloji kullanımını artırmak amacıyla başlatılmış akıllı tahtalar ve tabletler sınıflara dağıtılmıştır. Eğitimin felsefi temelleri. Eğitim felsefesi, eğitim düşüncesi sonucu ortaya çıkan sorunların felsefi bir biçimde ele alınmasıdır. Felsefenin anlamı, felsefe, evreni, insanı ve değerleri anlamak amacıyla sürdürülen bir araştırmadır. Felsefenin sorunlara yaklaşımı geneldir ve tarih, ekonomi, eğitim gibi disiplinlerle etkileşim içindedir. Felsefenin ilgi alanları. Felsefenin ilgi alanları varlık öğretisi, ontoloji, bilgi öğretisi, epistemoloji, değerler öğretisi, aksiyoloji ve mantık, logic olarak dörde ayrılır. Ontoloji, mutlak gerçeğin doğasını inceler ve varlık, insan, ruh gibi kavramları sorgular. Madde, yaşam, insan, dünya ve evrenle ilgili bir bütünlük arayışındadır. Epistemoloji, insan bilgisinin yapısını, kaynağını, sınırlarını ve değerlerini inceler. Bilginin kaynakları, niteliği, geçerliliği ve güvenirliği gibi sorulara yanıt arar. Aksiyoloji, insani değerleri ve insan eylemlerini inceler. Değerlerin kaynağı, niteliği ve insanlıkla ilişkisi üzerinde durur. Etik ve estetik olmak üzere ikiye ayrılır. Mantık, tutarlı düşünme ve akıl yürütme gibi özellikleri içerir. Aklın kuralları, doğru düşünme ve akıl yürütme yolları gibi sorulara yanıt arar. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. Eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi konularını pekiştirmek için konu anlatımı, soru bankası ve deneme sınavları kitaplarımızı deneyimleyebilirsiniz.